I walk around like that nigga. Finger on the trigger, from the corner, so smoke right to the chopper, hit his liver. I came with the thirty-eight, I'm leaving with a body. If he try me, doing sloppy, shooting out the big body. I walk around like that.
Hoş geldiniz sayın seyirciler. Resim gibi bir akşam bizleri bekliyor.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Hava açık, saha futbol oynamaya müsait.
Turkey against Iceland.
Sonuca sadece sahadaki futbolun etki edeceği türden bir maç için gereken her şey hazır.
Everyone, please welcome to the field our players.
İşte buradayız. Cesaretin, coşkunun, özgüvenin tam ayarında gösterişle karışımı. Ses seviyesi çok yüksek. İlk milli marş, Türkiye Milli Marşı.
And now, lining up for Turkey, number six, Kukcu.
Türkiye dört üç üç dizilişiyle oynayacak. Ne diyorsun Müjdat?
Total futbolla özdeşleşmiş bir sistem.
Number ten, Çalhanoğlu.
Rakip savunmayı esnetip merkezde alan yaratma fırsatı bulacak çok sayıda oyuncu görüyoruz.
Number eight, Güler.
Önem taşıyacak bir bölge göstermeni istesem ilk nereyi düşünürdün?
Number seven, Aktürkoğlu.
Orta sahanın merkezi ve gerisi derdim sanırım. Takım ileri çıkarken geride kalan boşlukları doldurmak için çok uğraşacaklar.
İşte başlıyoruz. Türkiye İzlanda'ya karşı. Hakan Çalhanoğlu, Kenan Yıldız. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Kısa oynamayı seçtiler. Fırsata dönüşebilir. Ve şut geldi. Çok az farkla.
Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
Deniyor. Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü! Geldi gol! Rakibin boşluğundan hemen faydalanıyorlar.
Birilerinin artık gözlerini açması gerekiyor.
The goal scorer for Turkey after five minutes is number seven.
Böyle top kaybı olmaz.
Türkiye harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Teknik direktörü hayal kırıklığına uğrattılar. Tehlike arz etmeyen zayıf bir hücum. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor.
Geçiş hücumlarını daha hızlı oynamaları lazım.
Abdülkerim Bardakçı güzel uzaklaştırdı. Kenan Yıldız ilerleyecek bir yol buldu. Kenan Yıldız. Top kalecide. Güzel bir yerde iyi yakaladı. Şimdi içeri kaçabilecek mi?
İyi bir kontratak fırsatı.
Kerem Aktürkoğlu. Arda Güler. Top out'a çıkıyor. Pas isabetsiz. Şut mu geliyor? Müthiş fırsat. Ve gol! Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
İzlanda bu tip bir baskıya karşı iyi bir çözüm üretmeliydi. Resmen ateşle oynadılar.
The goal scorer for Turkey after eighteen minutes is number seven.
Evet, fark iki oldu.
Skor bir sıfır iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark ikiye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı. Kazanan tarafın özgüveni de kaybeden tarafın burukluğu da artık daha belirgin.
Kenan Yıldız. Umut vadeden bir koşu. Mükemmel oynadı. Hakan Çalhanoğlu. Ve topu ağlarla buluşturamıyor. Defansın arkasına. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Çok önemli bir müdahale. Kerem Aktürkoğlu. Güzel okudu. Zeki Çelik. Arda Güler. Ve yardımcı hakem offside diyor. Zeki Çelik. İlerlemenin yolunu buldu. Geri yolladı. Tehlikeli anlar. Şut çekiyor.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Kenan Yıldız. Pas bir tık hızlı geldi. Kaleciye gidiyor. Hakan Çalhanoğlu. Arda Güler. Orkun Kökçü. Orkun Kökçü. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Kullanacakları ikinci korner bu. Takımını kurtarmayı başardı. Zeki Çelik. Kenan Yıldız. İyi denedi. Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Güzel top, başarabilecekler mi? Fırsat yaratmayı başardı. Kerem Aktürkoğlu. Attıkça atıyorlar. Ve fark daha da büyüyor.
Yani kaleciye yazık oldu ama golcünün de hakkını vermek lazım.
The goal scorer for Turkey after forty-one minutes is number seven.
O noktaya gelebilmek için ne uğraşlar verdi.
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Korkunç kısımsa bunun bizi şaşırtmaması. Bayılıyor böyle şeylere.
Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Harika bir pas. Büyük bir fırsat. Güzel savunma. Çok güzel savundu. Gözler hakemde. Ama hakem oynayın diyor. Resmen hoşuna gitti.
There will be three minutes added time.
Mücadeleyi sevdiği ortada. Out. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Kenan Yıldız. Yakında arkadaşı var mı? Gerçi ihtiyacı olmayabilir. Ve ilk devre tamamlandı. Bunu kim tahmin edebilirdi ki? İki takımın arasındaki uçurum daha da açılacak gibi görünüyor.
Please turn your attention to the screen for information provided by the local police.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor. Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor.
And please welcome our lads to the field.
Substitution for Turkey, number eleven, Yıldız. Number eight, Güler.
İkinci yarıya santra ile başlıyoruz.
Number seven, Aktürkoğlu. Coming on the field, number nine, Ünal.
Zeki Çelik gücünü gösterdi. Aradan gönderiyor.
Number sixteen, Kadıoğlu. Number twenty-one.
Hakan Çalhanoğlu. Boşluğa doğru oynadı. Ferdi Kadıoğlu. Vites yükseltiyor. Orkun Kökçü ayağını koyuyor. Enes Ünal. Kaleye yaklaşıyor. Enes Ünal. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Enes Ünal fırsat peşinde. Güzel uzaklaştırdı. Takım arkadaşını yolladı. Çok güzel. Bitirebilecek mi? Kusursuz bir gol. Kimin kazanacağına dair şüphe yok. Şu an daha kaç tane atabiliriz diye düşünüyorlar.
The goal scorer for Turkey after fifty-five minutes is
Enfes bir bitiriş. Şahane oynadı.
Çok güzel oynadı.
number twenty-one.
İnanılmaz bir performans. Şiir gibi bir gol.
Golü bulması hiç uzun sürmedi. Az önce yedek kulübesindeydi. Şimdi gol sevinci yaşıyor.
Teknik direktör oyun zekasını bir kez daha kanıtladı.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı. İlerliyor. Sağ kanada oynadı. İleriyi gördü. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Dönüp geri atmayı seçti. Hakan Çalhanoğlu topu geri almayı başarıyor. Enes Ünal. Enes Ünal. Çok güzel bir gol. Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
Artık şanslı bir faktör olmadığını net bir şekilde anladık.
The goal scorer for Turkey after sixty minutes is number nine, Enes Ünal.
Böyle düşününce daha bile ciddi bir sorun.
The attendance for this match was eighty thousand six hundred seven.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Enes Ünal. Nefis bir müdahale. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Etrafında kimse yok. Geçmeyi başardı. Hakan Çalhanoğlu. Ve top kaleciye gidiyor. Ve ileri oynadı. İlginç bir top geldi.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Üzerinde ciddi baskı var gibi.
Gelecek bir potansiyel tehlikenin ilk durağı olacak bir isim. Bu yüzden yakın savunma yapmaları normal.
Hemen müdahale etti. Başarılı savunma ve kötü hücum. Gelişme yok. Enfes bir hamle. Pas geliyor. Ferdi Kadıoğlu. Etkileyici bir gol. Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Sanırım hasarın geri alınamayacağı bir noktaya ulaşmış durumdayız.
The goal scorer for Turkey after seventy-four minutes is number nine, Enes Ünal.
İzlanda ilk değişiklik hakkını kullanıyor.
Substitution.
Hala geçit yok. Kararlı bir savunma söz konusu. Güzel yakaladı.
Can sıkıcı bir durum. Orkun Kökçü. Geniş oynadı ama başarısız bir deneme. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Çok güzel bir pas. Kaleyi deniyor. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Enes Ünal.
Elinden gelenin en iyisini yapması gerekiyordu. Öyle de yaptı.
Zorlu bir mücadele oldu. Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale. Harika oynadı. Ve şut! Ve top ağlarda. Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
The goal scorer for Turkey after eighty-five minutes is number sixteen, Kadioglu.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Tehlike teşkil etmeyi başaramayan bir hücum denemesi. Kurtulmayı başardı. Eren Elmalı hedefini bulamadı.
Orta sahada mücadeleyi kimin kazandığı ortada. Etkileyici bir baskı izliyoruz.
Yakalayabilecek mi? Ve şut! Top ağlarda! Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
The goal scorer for Turkey after ninety minutes is number sixteen, Kadioglu.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada.
Four added minutes has been indicated.
Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Oyun süresine dört uzatma dakikası eklendi. Taç atışı gelecek. Araya girdi. Güzel hamle. Uzaklaştırmayı başardı. Buraya kadar maç bitti. Türkiye hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi ve izlemesi eğlenceli bir oyun sundu. Muhteşem bir takım oyunu oynadılar. Bugün onlar için güzel bir gün oldu. Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
İki takım arasında bir kalite farkının olduğunu biliyorduk. Sonuç da tam da herkesin tahmin edebileceği gibi oldu.
Yorumcu arkadaşıma teşekkür etmem gerek.
Please be made aware that smoking is only permitted in designated areas within these grounds.
Taraftarlar stat'tan ayrılırken bizim de yayına veda etmemiz gerekiyor. Herkese iyi akşamlar.
Ben de teşekkür ederim.